AK Parti İstanbul İl Başkanlığı yirmi yedi Ağustos iki bin on dört tarihinde yapılacak birinci Olağanüstü Kongre öncesi İl Başkanlığı Konferans Salonu'nda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mimar Kadir Topbaş, İl Başkanı Aziz Babuşçu, ilçe belediye başkanları, il başkan yardımcıları ve ilçe başkanlarının katılımı ile yapıldı. Babuşçu konuşmasında özellikle paralel yapı olarak ifade edilen hizmet hareketinin üst düzey yöneticilerinin samimi olmadıkları ve Türk halkının zekasıyla alay edercesine her şeyin açık seçik ortada olduğu halde halen yalan ve inkara devam etmeleri anlaşılabilmiş değil diyerek sert tepki gösterdi. İşte AK Parti İstanbul İl Başkanı Mali Müşavir Aziz Babuşçu'nun basın toplantısında yaptığı konuşmanın tam metni.
Ülkemizin kaderi ve çocuklarımızın geleceği adına çok önemli bir seçimi hep beraber geride bıraktık. Sizin de yakından takip ettiğiniz gibi seçim kampanyası sürecinde hep bir gerçeğin üzerinde ısrarla durduk ve altını çizdik. Ruh kökü sağlam olan büyük bir medeniyetin temellendirdiği bu millet derme çatma çatılara itibar etmez, kendi çatısını kendisi çatar dedik ve öyle oldu. Her zamanki feraset ve basiretiyle ve değer, diğer adaylara ezici bir fark atarak milletin adayı, milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan için işte benim Cumhurbaşkanım dedi ve onu ilk seçilmiş Cumhurbaşkanı olarak göreve getirdi milletimiz. Türkiye tarihinde ilk defa halkın oylarıyla Cumhurbaşkanını seçti. Türkiye birçok alanda sayısız ilkler yaşatmış olan Recep Tayyip Erdoğan sonunda kendisi de bir ilk olmuş oldu. Türkiye'de halkın oylarıyla seçilen ilk Cumhurbaşkanı. Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım, şimdi Türkiye'nin önünde yepyeni bir dönem daha açılıyor. Devletle milletin daha iç içe geçip iyice kaynaşacağı yeni bir dönem. Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerine daha emin, daha kararlı, daha güçlü adımlarla yürüyeceği bir dönem. Farklı inançlarımızla, farklı düşüncelerimizle ve farklı yaşam biçimlerimizle birlik, beraberlik, barış ve kardeşlik içinde ve biz birlikte Türkiye'yiz şuuruyla daha güzel yarınlara hep beraber inşa edeceğimiz yeni bir dönem başlıyor.
Ülkenin aydınlık yarınları adına milletin iradesini aşacak iradenin, milletin sözünden üstün sözün olmadığı, demokrasimizin son vesayet kırıntılarından da temizlendiği bir dönemden bahsediyoruz. Sadece ülkemiz değil, umutlarını Türkiye'nin kardeşliği, adaleti ve barışı esas alan insancıl, ahlaklı ve ilkeli küresel aktörlüğüne bağlamış bütün mazlum coğrafyalar içinde evet yeni bir dönem başlıyor. İnanın on Ağustos seçimlerinin sonucuyla mutluluk ve sevinç duyanlar sadece Edirne'den Kars'a bu ülkenin insanları değil. Gazze'de sevinçli bugün. Uygur kardeşlerimizin de gözleri aydınlık. Bosna, Kosova, Üsküp'te mutlu. Türkiye'nin uzun yıllardır içe kapanmış, sessiz ve mecalsiz duruşundan dolayı yılgınlaşmış tüm kardeş coğrafyalarda artık sevinç var. Bu güzel ve tarihi tablo karşısında Allah'a hamd ediyor, milletimize teşekkür ediyoruz ve gözün aydın Türkiye diyoruz. Sevgili kardeşlerim, izninizle Cumhurbaşkanı seçimleri ardından yaşadığımız gündeme dair bazı noktaların altını kısaca çizmek istiyorum. Sizlerin de çok iyi farkında olduğunuz gibi varlıklarını sadece AK Parti karşıtlığı üzerinden anlamlandıranlar şimdilerde de bütün umutlarını AK Parti'ye bağlamış durumdalar. C H P'siyle, M H P'siyle, ulusalcısıyla, paraleliyle, bir kısım medyasıyla her seçimde bütün kampanyalarını AK Parti karşıtlığına dayandıran malum konsorsiyumdan bahsediyorum. Bilhassa da resmi muhalefetten, yani C H P ve M H P'den, M H P'den bahsediyorum. üç Kasım iki bin iki seçiminden itibaren AK Parti karşısında yerel genel her seçimde ve referandumda yeni bir hezimete uğrayanlar, kendi hatalarından ders çıkarıp yeni bir siyasi anlayışla sarılacaklarına, bu sefer de Erdoğan sonrası AK Parti'nin zayıflayacağı, bölüneceği, iç çekişmelerle yıpranacağı türünden umutlara sarılıyorlar. Şu hale bakın. Kendilerini anlamlandırırken de, umutlandırırken de merkezlerinde hep AK Parti var. Aslında böyle davranmakla bir yandan da kendi siyasi başarısızlıklarını gözden kaçıracaklarını zannediyorlar. Onlara destek veren medyanın tavrı da farklı değil. Girdikleri bütün seçimlerden ağır bir yenilgiyle ayrılmış bu partilerin başarısızlık nedenlerini tartışacaklarına AK Parti'yi karıştırmaya çalışıyor olmaları enteresandır. Başarısızlığın değil de başarının hesabını sormaya çalışmak gibi bir trajikomik hal içindeler bugün.
Evet, on Ağustos öncesinde alay ve alay ile ittifak yapıp milletin ittifakı karşısında ağır bir yenilgiye uğrayanlar bugünlerde yeni oyun ve tezgahlara, tezgahları tedavüle sürmeye çalışıyorlar. AK Parti'de taraf oluşturmanın gayreti içindeler. AK Parti'de küskünler oluşturmanın gayreti içindeler. Kendilerince AK Parti içinde desteklenecek veya yıpratılacak kesimler vehmetmeye çalışıyorlar. yirmi sekiz Ağustos sonrası Çankaya ile problemli bir kabine görüntüsü ortaya çıksın diye ne yapacaklarını, nasıl bir yol izleyeceklerini düşünüyorlar ve tartışıyorlar. Bu anlamda sahte tebessümler kuşanıp sahte övgülere hazırlanıyorlar. Bizim nasılsa Türkiye'yi çok ileri noktalara götürmek ve sandıkta milletin teveccühüne mazhar olmak noktasında bir vizyonumuz yok. Ve yeteneğimiz de yok. Bari AK Parti'yi kendimize benzetelim ki ülke yeniden statükonun hakim olduğu o eski günlere dönsün türünden bir sığlığa saplanmış durumdalar. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi ve M H P demokrasimiz, demokrasimiz açısından bilinçli, sağlıklı, planlı ve projelere dayalı bir muhalefet oluşturmaktan çok uzak. Son dönemlerde ise muhalefet anlayışlarını bütünüyle Pensilvanya'ya ihale etmiş durumdalar. Gerek otuz Mart, gerekse Cumhurbaşkanlığı seçimine dair bütün kampanya ve çalışmalarını Pensilvanya'nın yörüngesinde gerçekleştirdiler. Bu bir yönüyle C H P ve M H P'nin muhalefetin temsil noktasında nasıl bir siyaset felsefesi içinde olduğunun açık bir göstergesi. Ama bir başka yönüyle ise meşru muhalefetle bir yere varamıyoruz, bari kayıt dışı muhalefetle bir şeyler yapmaya çalışalım çaresizliğidir aynı zamanda. Dolayısıyla muhalefet deyince yörüngesine girdikleri Pensilvanya hakkında da bazı şeyler söylemek isterim. Değerli kardeşlerim, bazı hususların altını özellikle çizmek istiyorum. Bizim ilkesel olarak insanların inancıyla, düşünceleriyle, yaşam biçimleriyle hiç, hiçbir problemimiz yoktur. Olmamıştır ve olmayacaktır. Ancak belli bir inanç ve düşünce biçiminin sistemli bir şekilde devlet içinde örgütlenerek meşru devlete paralel ayrı bir devlet oluşturma çabalarına seyirci kalmamız, bu paralel yapının tehdit ve şantajlarına boyun eğmemiz, onlarla herhangi bir şekilde uzlaşmaya veya iş bölümüne gitmemiz asla söz konusu olmaz ve olmayacaktır.
Dünyada hiçbir devlet kendi içinde ve kendine paralel başka bir yapılanmaya izin vermez, zaten vermemesi de gerekir. Şu artık bütün boyutlarla ortaya çıkmıştır ki Pensilvanya'daki zat herhangi bir dini hizmet cemaatinin değil, devleti ele geçirmeye çalışan bir örgütün lideridir. Paralel yapı kendi mefhum hedeflerine ulaşmak için her yolu mübah, her ahlaksızlığı meşru saymakta, kendi örgüt amaçlarına ulaşmak için milli güvenliğimizi bile hiçe sayan ve bu yolda her türlü dış mihrakla her türlü karanlık ilişkiye girmekten çekinmeyen ibretlik bir görüntü sergilemektedir. Şu nüansa özellikle dikkatinizi çekmek isterim. Biz paralel yapı deyince bu yapının karanlık hedeflerinin farkında olmadan kendi halinde günlük yaşantısını daha mütedeyyin bir insan olarak yaşamaktan başka amacı olmayan insanları elbette kastetmiyoruz. Biz devlet içinde yuvalanan ve devleti ele geçirmeye çalışan operasyonel bir oluşumdan söz ediyoruz. Bu yapı bu ülkenin Cumhurbaşkanını, Başbakanını dinledi. Genelkurmay Başkanını dinledi. Bakanlarını dinledi. Bu yapı bu ülkenin ulusal güvenlik açısından en önemli ve en kritik toplantılarını dinleyip başka odaklara servis etti. Bu yapı insanlarımıza kumpaslar kurdu. Kurgulanmış montaj ve dublajlarla kendine karşı gördüğü herkesi itibarsızlaştırmaya ve ortadan kaldırmaya çalıştı. Tüm bunları yaparken gözümüzün içine baka baka ve zekamıza hakaret ederek her türlü yalanı söylemeye, <clears throat> söylemeye devam ettiler ve ediyorlar. Biz sadece bir hizmet hareketi izlediler ama yaptıklarının öyle olmadığı anlaşıldı. Bizim devleti ele geçirmek gibi bir niyetimiz yok dediler ama devletin kılcal damarlarına kadar nasıl sızdıkları ortaya çıktı. Pensilvanya'daki zat her fırsatta siyasetle ilgimiz yok, siyaset üstüyüz dedi ama doğrusu kargaları bile güldürdü. En son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde bir yandan tarafsızmış gibi görünüp bir yandan da ihsan-ı ekmel, ihlas-ı ekmel, ahlak-ı ekmel komedisiyle bu milletin zekasıyla alay ettiler. Siyasetle alakamız yok, devleti ele geçirmeye çalışmıyoruz diyenler bu ülkenin seçilmiş hükümetine karşı en aşağılık darbe tezgahlamaya kalktılar. on yedi ve yirmi beş Aralık darbe girişimlerinde içinde dönemin başbakanı diye nitelemeler bulunan ısmarlama iddianameler düzdüler.
Görünürde bir hoşgörü ve diyalog hareketi olduklarını söylediler. Ama onların hoşgörü ve diyalogları sadece Filistin'de kadın çocuk hatta bebek demeden katliam yapanlar, Mısır'da Adeviye meydanına tank sürenler, dünyanın şurasında burasında Müslümanlara zulmedenler ancak muhatap olabildi onların hoşgörü ve diyaloğuna. Türkiye'de kendi dışında kalan bütün cemaat, grup ve S T K'lara karşı her zaman düşmanca davranıp her türlü karalama, itibarsızlaştırma ve yok etme çabasının içinde oldular. Mazlumlara yardım götüren tırları engellemeye kalktılar. Kardeş coğrafyalara yardım eden kuruluşları uluslararası kamuoyunda terörist gibi göstermek için ellerinden geleni yaptılar. Tüm bunları yaparken de o kadar çok yalana, tezvirata ve aynı çevreleri aynı anda hem İrancı olmakla, hem El-Kaideci olmakla, hem IŞİD'ci olmakla vesaire diye suçladılar. Bu nasıl bir hoşgörü ki ağızlarından beddualar hiç düşmüyor. Bu nasıl Müslüman? Bu ülkenin başbakanını içinde Yezid, kafir ve bu gibi geçen laflarla her türlü hakareti etmekten bile geri durmuyorlar. O kadar tek taraflı bir hoşgörü ve diyalog içindeydiler ki, düşünün, B B C bile Pensilvanya hiç değilse arada sırada İsrail'i de eleştiri gibi yapsın ki inandırıcılığı olsun türünden yorumlar yaptı. Bu kadar deşifre olmalarına rağmen hala büyük bir pişkinlikle ve yine gözümüze baka baka yalan söylemeye, milletimizi kandırmaya çalışıyorlar. Pensilvanya'daki zat darbe girişiminde bulunduğu için gözaltına alınıp mahkemece tutuklanan mensuplarını onlar Medrese-i Yusufiye'dekilerdir, onlara binler selam olsun şeklinde tanımlıyor. Hala İslam'ı kavramları hoyratça sömürmeye çalışıyorlar. İsrail'in güvenliğini düşündüğü kadar kendi ülkesinin güvenliğini düşünmeyenleri, her fırsatta zalimin yanında yer alanları, mazlumların çığlığını bir tek gün duymadığı gibi onlara götürülen yardımları bile engellemeye çalışanları, yeryüzünün mazlum coğrafyalarında soykırım yapanlara karşı bir gün bile sesini çıkarmadığı halde kendine rakip gördüklerini beddua üstüne beddua edenleri, kendi ülkesinin gizli güvenlik toplantılarını dış odaklara servis edenleri, insanların namus ve şereflerini yerle bir etmek için ahlaksızca kumpas kuranları Hazreti Yusuf peygambere benzetmeye çalışmak nasıl tüyler ürpertici bir istismar, nasıl bir dünyevi iktidar hırsı, nasıl bir hezeyandır.
Kim ne derse desin. Bu yapıyla sonuna kadar mücadele edecek, devletin içinde ayrı bir devlete asla ama asla geçit vermeyeceğiz. İşin asıl düşündürücü yanı değerli basın mensupları, paralel yapı bu boyutlarıyla deşifre edilmeden önce her fırsatta bu yapının devletten temizlenmesi gerektiğini söyleyenler, AK Parti bu temizliği başlayınca tamamen paralelci kesildiler. Bu ibretlik tabloyu milletimiz asla unutmaz, affetmez ve zaten affetmiyor da. Temennimiz Cumhuriyet Halk Partisi ve M H P ve destekçilerinin acaba AK Parti'yi karıştırabilir miyiz yerine biz niye her seçimde böyle hüsranla ayrılıyoruz sorusuna cevap aramalarıdır. Unutulmasın ki başarının değil başarısızlığın hesabı sorulur. C H P ve M H P bu gerçekle yüzleşip kendi başarısızlığının hesabını vereceklerine hala paralel yapının yörüngesinde AK Parti'yi karıştırmaya, zayıflatmaya, parçalamaya çalışıyorlar. Ancak unuttukları bir şey var. AK Parti herhangi bir parti değildir. Herhangi bir parti olsa bu kadar ilki başaramazdı zaten. Herhangi bir parti olsa iktidarının on ikinci yılında da oy yükselişini sürdüremezdi. AK Parti kurucusu Recep Tayyip Erdoğan'ın milletiyle beraber belirlediği ilkeleri ruhuna katmış bir partidir. AK Parti hakkın ve hakikatin güzelliğini milletin iradesiyle buluşturmuş bir dava partisidir. Yeni Genel Başkanımızın tanımlamasıyla, bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Yeni Genel Başkanımızın tanımlamasıyla AK Parti nesillere de asırlara, asırlara da sınırlı olmayan, kıyamete kadar sürecek olan adalet ve hak mücadelesinin adıdır. Bu partide her şey kendi doğası içinde gelişir ve en güzel karara dönüşüverir. Nitekim yeni genel başkanlık konusunda da böyle oldu. Bütün karar alma mekanizmaları devreye sokuldu ve oradan çıkan ortak irade Ahmet Davutoğlu dedi. İnşallah yirmi yedi Ağustos'ta Ankara'da birinci Olağanüstü Genel Kongremizde bize yakışan tarihi bir sorumluluk ve vakar içinde ama aynı zamanda büyük bir coşku ve heyecanla yap- yap- yapılacak yeni genel başkanımız ve başbakanımız etrafında nasıl birlik ve beraberlik içinde kenetlendiğimizi tüm dünyaya göstereceğiz. Şundan emin olunuz ki biz nasıl malum çevrelerin her seçim öncesinde kurdukları hayalleri ve kapıldıkları hevesleri kursaklarında bıraktıysak, bu yeni döneme dair kapıldıkları anlamsız umutları da boşa çıkaracağız inşallah. İnşallah, İnşallah Çankaya'da Erdoğan, Başbakanlıkta Davutoğlu tablosuyla Türkiye'miz çok daha büyük hedeflere koşacak, çok daha güzel günlere ulaşacaktır. Malum çevreler bunu bildikleri için yeni dönemde Cumhurbaşkanlığı ile Başbakanlık arasında gerilimli, çatışmacı ve huzursuzluk dolu süreçler yaşanması için yeni tahrik ve kampanyalara başlamış gözüküyorlar. Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu kukla başbakan dönemi başladı diyerek kendince işaret fişeğini çakıyor. Malum medyanın kalemşörleri bakalım Davutoğlu nasıl bir çizgi izleyecek? Erdoğan'ın yörüngesine mi hapsolacak yoksa kişilikli bir başbakan mı olacak türünden yazılarla yeni döneme dair hayal ve heveslerini ortaya koyuyorlar, kendince tahrik etmeye çalışıyorlar. Amaçları bir kere daha Erdoğan'la millet arasına mesafe koymayı başarmak. Biz de diyoruz ki değerli arkadaşlar, bu zamana kadar başaramadınız, bundan sonra da başaramayacaksınız. Başta Davutoğlu olmak üzere AK Parti'deki herkes şu gerçeği bir şuur seviyesinde önümse, özüm, özümsemiştir. Erdoğan'la olmak, milletle olmak demektir değerli arkadaşlar. Nitekim Sayın Davutoğlu çok daha önceden yeni dönemde muhtemel başbakanın nasıl olması gerektiğini tanımlarken şöyle demişti. Silik birisi olması gerekmiyor. Problem çıkaran biri olması da. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu ve onun gibi düşünenler boşuna hayal kurmasınlar. Sayın Genel Başkan adayımız yirmi yedisinde Genel Başkanımız olarak delegelerin oyuyla seçildiğinde Türkiye'nin önünde artık yeni bir ufuk vardır. Bu yeni ufukta çözüm süreci, bu yeni ufukta yeni bir anayasa ve bu yeni ufukta paralelle kesintisiz mücadele söz konusu olacaktır. Yeni başbakanımız kukla olmayacak kadar kişilikli, Erdoğan'la olmanın milletle olmak demek olduğunu bilecek kadar da şuurludur. Dolayısıyla bu ülkenin aydınlık yarınlarını yeni seçilmiş Cumhurbaşkanı ve yeni Genel Başkanımızla, Başbakanımızla daha büyük bir gayret ve daha büyük bir çaba içerisinde ama daha hızlı bir şekilde inşallah gerçekleştireceğiz. Ben bu sözü tekrarlayarak sözümü tamamlamak istiyorum. Yeni Başbakanımız kukla olmayacak kadar kişilikli, Erdoğan'la olmanın milletle olmak demek olduğunu bilecek kadar da şuurludur. Bu duygularla Basın toplantımıza katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyor. Tekrar sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Eğer soru, bilmiyorum var mı soru sormak isteyen basın mensubumuz varsa onları da alıp toplantımızı nihayetlendirebiliriz. Yeterince açık konuştum herhalde. Onun için bir soruya gerek yok. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.